Günaydın herkese. Merhabalar. Bugün sizlere böyle kısa bir video çekeceğim. Koyunculukla ilgili, koyunculukta yaptığım yanlışlarla ilgili bir video çekeceğim. Bununla ilgili paylaşımlarda bulunacağım. Biz koyunları aldık biliyorsunuz. Küçükken, çok küçük, anneleri yokken aldık. Böyle biraz sıkıntılı durumdalardı. Hatta ölümden falan döndürdük. İşte serum verdik, bayağı bir şeyler yaptık. Evde baktık, bez bağladık. Gerçekten aslında en zor yerinden giriş yaptık bu koyun işine. Amacımız tabii profesyonel bir koyunculuk yapmak değildi zaten. Hani koyunu tanımıyoruz, hayvanı bilmiyoruz. O yüzden hani bir ufak tefek alalım, hayvanla haşır neşir olalım, bu işin ince şeylerini öğrenelim, tecrübe edenelim diye böyle başladık. Yani <laughs> hani kafamızda böyle haydi hurra girelim 200-300 koyun yapalım, hani şey yapalım diye bir şey yok. Bu işi önce bir öğrenmek vardı niyetimizde. Zaten kiracıyız. Hani kiracıyken çok büyük hayvan sayısına ulaşmak, ona bakmak filan sıkıntılı. Çünkü yarın öbürsü gün ne olacağını bilemiyorsunuz. Onun haricinde ben şimdi size nelerde yanlış yaptık, hani neleri şöyle yapsaydık daha iyi olurdu gibi paylaşımlarda bulunacağım. Videolardan da hatırlarsınız, bizim burası böyle bomboş, bahçeye dahil bir alandı. Ben burayı koyun alacağım diye çitle çevirdim buraları hep böyle. Şimdi birinci yanlışım böyle derme çatma usulle işte bu şekilde çitlerle koyunculuk yapmak gerçekten yanlış. Onu anladım. O zaman da zaten uyarılar vardı. Ya ben de farkındaydım ama elimizdeki imkanlar bunlar yani. Şimdi buna belli bir para yatıracak durumda olmadığımız için, kiracı olduğumuz için hani bu şekilde yapma gereği duymuştuk. Buradaki yanlışımız, hani koyun deyip geçmeyin. Gerçekten akıllı hayvanlar. Kaçmayı gerçekten çok iyi beceriyorlar. İnanın uzun atlamacı gibiler. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın bu ikinci kat teli dün gerdim. Yani canımı okudular. Sürekli kaçıyorlardı. Şu kadar mesafeden rahatlıkla zıplayıp kaçabiliyorlar. Gerçekten gözleri çok kara. Hele bir kere kaçmayı başarsınlar. Kesinlikle ikinci, üçüncüyü azimle deniyorlar yani. Ben burayı dün böyle ikinci kat teller yaptım. Biraz daha korunaklı ve sağlam yaptım. Ayrıca bunları da çok sağlam yapmanız gerekiyor. Yıkıyorlar yani.
O yüzden birinci yanlışım böyle derme çatma usulle bu işe başlamak oldu. Hani biraz daha sağlam, düzgün bir yer yapabilirdim. Mesela ben şimdi koyunları bu bizim bostan yaptığımız, ekip biçtiğimiz alana da koyuyorum onları. İlk başta aslında onlara burayı ayırıp buraya barakalarını buraya yapabilirdim. Hani burası daha korunaklı. Buradan kaçma şansları yok. İlk başta burayı tercih edebilirdim. Burayı da çevirip sebze ekip biçmek için bir alan yapabilirdim. Ama artık bunu da tecrübe etmiş oldum. Şimdi burada bakıyorum. Diğer yaptığım yanlışlardan biri de, aslında yanlış demeyelim. Aslında çok güzel bir duygu. Ama bu işi ciddi anlamda yapacaksanız gerçekten buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ben kuzuları alırken iki tane annesiz kuzu aldım. Biraz bakımsız, küçük kalmış kuzular aldık. Fiyatları daha makul diye. Ama gerçekten annesiz kuzuyu büyütmek çok zor. Bunu yaşayarak, iliklerimize kadar hissederek öğrendik. Allah'a şükür büyüttük. Sadece bir tane en minik, çok çelimsiz kalan yavrumuzu kaybettik o aşamada. Onun için de çok üzülmüştük zaten. O anlamda koyun, kuzu alırken gerçekten özellikle sağlığına, sıhhatine bakıp anneden o ilk ağız sütünü almış mı? Anne emziriyor mu? Bunlara çok dikkat etmek gerekiyormuş. Özellikle anneye emen, anneli yavrular belli bir büyüklüğe erişmiş anneli yavrular almak gerekiyormuş. Onu çok iyi anladık. Yani bu işi yapacaksanız buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ve gerçekten o bölgenin en iyi ırklarından almanızı tavsiye ederim. Hani ya biz şimdi mesela bunların hepsini, burada 5 tane var, 6 tane almıştık. 2200 liraya aldık. Şimdi nereden baksanız 1000 liraya bile versen bir tanesini aslında kar, ama tabii yedirdiğim yemler vesaire bunları da düştüğünüzde çok cüzi bir şey kalıyor ortaya. Ama gerçek bir sağlam güzel bir ırk aldığınızda o 1000 lira değil de 2000 lira, 3000 liralara çıkıyor fiyatları hayvanların. O anlamda aslında sizin için daha karlı olabilir. Başlangıçta belki daha çok paranız çıkabilir ama kazanç daha iyi, daha sağlam olacaktır. Bir diğer husus da yem maliyeti, yem masrafı. Hayvanlar mera yoksa gerçekten çok yiyorlar. Yani sabah akşam, şu an toklu yemi veriyorum onlara. Sabah akşam Yani bir poşet neredeyse toklu yemi veriyorum samanla beraber. Öğlenleri yonca veriyorum. İnanın bunu hesapladığınız zaman inanılmaz yiyorlar. Ve hala üstüne üstlük de doymuyorlar. Bas bas bağırıyorlar. Masraflı bir olay. Meranız yoksa çok iyi plan proje yapıp kar zararı çok iyi hesap edip koyun bakmanız gerekiyor. Aksi halde hüsran olabilir. Yani ben bu 5 taneye değil de şu an 20-30 taneye bakıyor olsaydım gerçekten yem almaya yetişemezdim yani. Gerçekten inanılmaz yiyorlar. Küçük olduklarına bakmayın. Bu çok masraflı bir <laughs> yem yiyiş şekilleri var. Bununla paralel olarak bir diğer yanlışım da yemleri toplu olarak almamak. Onu da şu sebepten yaptım. Hem az hayvan sayım var, hem de bir aracım vesaitem olmadığı için, hani bir pick-up'ım ya da işte böyle minibüs, kamyonet tarzı bir arabam olmadığı için toplu olarak almadım. Oturduğumuz bölgede ters bir yer olduğu için buraya toplu getirmelerde bayağı bir bindiriyorlar. O anlamda ben kendim gidip 2 tane, 3 tane yonca balyası, işte pres saman, bir tane, iki tane 50 kiloluk çuvallar şeklinde alıyorum. Tabi bu şekilde aldığınız zaman da fiyat daha da yüksek oluyor. Toplu alımlarda çok daha ucuza getirebilirsiniz. Özellikle sezonlarında aldığınızda, ucuz zamanlarında aldığınızda. Benim en büyük yanlışım bu. Bir de ben toplu aldığımda burada nerede istifleyeceğim, hani nerede şey yapacağım? İşte kiracı olmanın bazı eğreti yönleri var. Hani kendinize yönelik bir yer yapamıyorsunuz. O maliyete girmek istemiyorsunuz. O anlamda bu da bir diğer yanlışım. Kesinlikle koyunlara, kuzulara yemleri ucuz zamanda, sezonda toplu olarak almak gerekiyor. Çünkü tek tek aldığınız zaman hem çok para harcıyormuş hissine kapılıyorsunuz. O anda nakitiniz olmayabiliyor. İşte sizi sıkıntıya düşürüyor. Her ay kira ödemek gibi düşünün yani. Sürekli hayvanlara yem parası ayırmanız gerekiyor. O anlamda toplu alıp bir senelik kafanızı ağrıtmayacak şekilde hem de ucuz gene alıp stok yapmak gerekiyor. Benim bahsettiğim hani annesiz kuzu almak dedim ya, hani o bizim bir yanlışımızdı diye. Ama çok da güzel bir duygu. Gerçekten hayvanlarla aranızda çok güzel bir bağ oluşuyor. Onları biz büyüttük yani ellerimizde. Evlat gibi oluyorlar. Tabii koyun kuzu işinde böyle duygusal bağ oluşturmamak lazım. Çünkü bunları satacaksınız, keseceksiniz. Yani bir şekilde para kazanmak için bu işi yapıyorsunuz. Ama bizim ilk deneyimimiz. O yüzden bu duygusal bağ oluşturmak çok güzel oldu. Açıkçası zor kısmından başladık işe. Ufak ufak öğreniyoruz. Şimdi kışın Bunlara tabii nasıl bakacağız edeceğiz diye düşünürken acaba hani kışın bunları satsak mı diye düşündük. Evet, aramızda bir duygusal bağ var ama sonuçta burada biz de yaşamımızı bir şekilde geçindirmeye çalışıyoruz. Acaba bunları verip daha sonra bahar aylarında ya da kendi çiftliğimize geçtiğimizde, Allah izin verirse, almayı nasip ederse, kendi yerimize geçtiğimizde hani daha güzel sağlam ırklarla bu işimi yapsak diye düşünüyoruz. Kafamızda şimdi o soru işaretleri var. Şira gelme sen. Ama bunlara da çok alıştım. Hepimiz çok alıştık. Çoluk çocuk, Gizem. Bunları nasıl veririz, ne yaparız onu da bilmiyorum. Ama maalesef bu işte duygusallığa yer yok. Bu anne koyunu sizin huzurunuzda şikayet ediyorum size. Beni çok yordu. Gerçekten tam bir atletizm uzmanı. <laughs> Atletik. Yani koyun deyip geçmeyin, gerçekten şöyle mesafeden zıplayıp atlayabiliyor. Sanki keçigillerden gelmiş gibi. İnanılmaz kaçış yöntemleri var. Bir tanesi kaçarsa da diğerleri muhakkak kaçıyor. Ne yapıp ne edip yani kanat takıp uçuyorlar. Bir kaçtı mı diğerleri de peşinden illa gidecek. Geceleri falan beni çok zorladılar. Kaçtılar. Ya kaçmaları sıkıntı değil. Hani bahçemiz zaten çevrili ama işte onu bunu yiyorlar. Ona buna dalıyorlar. Hiç boğazları durmuyor işte. Narenciyelerden bir iki dal kopar ısırıp yiyorlar yaprak. O anlamda hani sıkıntı oluyor. Bir de alışıyorlar oradan otlamaya sürekli. Bu sefer sürekli kaçma isteği duyuyorlar. Keşke böyle kocaman bir meram olsa, onları sabahtan böyle salsam, akşama kadar otlansalar. Ama inanıyorum günün birinde o da olacak inşallah. Traktörümle ekip biçeceğim, onlara yem, kendi ellerimle yemlerini hazırlayacağım. Bunu da gönülden istiyorum sizin huzurunuzda. İnşallah o günleri de göreceğiz. Aklıma gelen koyunculukla ilgili yanlışlarımız bunlar. Tabii daha çok şeyler vardır. Ama biz de yaşayarak öğreniyoruz. Ama biz zaten profesyonel bir koyunculuğa giriş yapmadık. Kendimizi denemek için, hayvanları tanımak için bu işe girdik. Çok da iyi oldu. Çok da sevdik bu işi. Gerçekten büyük çapta yapsak çok güzel kazandırabilir. Çok keyifli bir iş. Ama dediğim gibi bu yem masraflarını falan iyi analiz etmek gerekiyor. Cidden masraflı hayvanlar. Biz sizin sayenizde YouTube gelirlerinden hani masraflarını karşıladık.
Hani şu an için bir sıkıntı çekmiyoruz, yaşamıyoruz ama hani bu nereye kadar gider tabii onu da bilmiyoruz. Hani bunu sonuçta bir kârı döndürmemiz gerekiyor. Koç katalım dedik, koç alalım dedik. Ama onu da şimdi kış sezonunda nasıl olur, hani yavrulama dönemi falan falan neye denk gelir? Biraz endişelerde bulunduk açıkçası. Acaba bahar ayında mı bu işe tekrar girişsek diye düşündük. Bakalım, şu an kafamızdakiler sadece düşünce. Şu an hep beraber yaşamaya devam ediyoruz. Sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Hani koyunculukla ilgili yaptığınız yanlışlar varsa ya da takip ettiğiniz insanlardan gördüğünüz yanlışlar varsa bunları bizimle paylaşın. Hani herkes bir bilgilenmiş olur bu vesileyle videonun altında. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir sonraki videoda da görüşürüz. Allah'a emanet olun.